Evet sevgili çocuklar, bu dersimizde toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma konusunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi 4 tane misketim var. Arkadaşım bana bir miktar misket daha verince 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane misketim oldu. Acaba arkadaşım bana kaç tane misket verdi? Bunu bilmiyoruz. Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi 4 misketim varken 10 olmuş. Acaba kaç oldu? Şimdi 4'ten sonra sayacağım. 4'ten sonra ne gelir? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki 6 gelecekmiş. 6 misket vermiş arkadaşım bana. O zaman buraya 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 misket çiziyorum. Burada sayarken bir şeye dikkat ediyoruz çocuklar. 4'ten sonra sayarken 4'ü saymıyorum. 4'ten sonra ne gelir? 5 gelir. 5 diye başlıyorum. Bakın 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaça kadar saydım? 10'a kadar saydım. 6 tane misket varmış. Demek ki arkadaşımın bana verdiği misket sayısı 6 imiş. Bir örnek daha yapalım. 7 artı 7 artı nokta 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 eşittir 13 olsun. Şimdi 7'den sonra 13'e kadar sayacağım. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demek ki bu da 6'ymış. Buraya gelmesi gereken de 6 imiş. Bir örnek daha yapalım. Nokta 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 artı 5 olsun. Eşittir 17 olsun. Sayalım hemen 5'ten sonra 17'ye kadar sayacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10 saydım. 16, 17, 10, bir de 2 saydım, 12. Demek ki buraya gelmesi gereken sayı neymiş? 12'ymiş. 12 ile 5'i toplarsak 17 yapıyormuş. Bir örnek daha yapalım. Şöyle olsun o da. 3 artı 2 artı nokta nokta eşittir 13 olsun.
Şimdi önce çocuklar 3 ile 2'yi topladım. 5 etti mi? 5 kaç olmuş? 13 olmuş. Demek ki 5'ten sonra 13'e kadar sayacağım. 5'ten sonra 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç saydım? 5, 3 daha 8 saydım. Demek ki buraya gelmesi gereken sayımız kaçmış? 8'miş çocuklar. Bir daha anlatıyorum. Bakın 3 ile 2'yi topladım önce. 3, 2 daha 5 yaptı. Sonra 13'e kadar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demek ki 5, 3 daha 8 gelecekmiş buraya. Bunu da görmüş olalım. Bir örnek daha yapalım. Artı 2 eşittir 11 olsun. 2'den sonra 11'e kadar sayacağım çocuklar. 3 diye başlıyorum. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç saydım? 5, 4 daha 9 saydım. Demek ki buraya gelecek 9'muş. Bir de alt alta yapalım çocuklar. Bir tane de. Burası 5 olsun. 5 ile nokta nokta sayıyı topladım. Topladım. Kaç etsin? 14 etsin. Evet. Şimdi 5 ile sayıyı topladım, 14 etti. 5'ten sonra sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç saydım çocuklar? 9 saydım. Bakın 5, 4 de burada var. 9 saydım. Demek ki buraya gelecek sayımız 9'muş. Peki nokta nokta nokta. Bu bilinmiyor. Şurası 8 olsun. Topladım. 15 olsun burası da. 15 olsun. Şimdi 8'den sonra 15'e kadar sayacağım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kaç saydım? 5, 7 saydım. Demek ki buraya gelecek sayımız 7'ymiş. Evet, şöyle. Bir şey daha dikkat çekeceğim. Buna dikkat edelim. Burası 14 olsun. 14 ile hangi sayıyı toplarsam 20 yapar.
Buna dikkat edelim çocuklar. Şimdi 14'ten sonra 20'ye kadar sayacağım. 15 diye başladım. 16, 17, 18, 19, 20. Kaç saydım? 6 saydım. 6 yazacağım. Şimdi 6 yazarken dikkat edin. Bakın 6'yı rastgele yazmayacağım. Birler basamağının altına yazacağım burada bakın. Şöyle birler basamağının altına yazacağım 6'yı. Bakın alt alta gelecek şöyle basamaklar. Şuraya yazamam. Bura onluklar olur. Mutlaka buna da dikkat etmek gerekir. Bak burada da öyle yaptım. 7, 8 ve 5'i alt alta getirdim. Burada da 5, 9 ve 4'ü alt alta getirdim. Bunu yazarken alt alta dikkat edeceğiz. Bir örnek daha yapalım. 11, 11 ile hangi sayıyı toplarsam 19 eder. Sayıyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bakın 5, 3 daha 8 saydım. Demek ki 8 gelecek. 8'i nereye yazacağım? Bu 1'in altına bak. Şu 1, 8 ve 9 alt alta gelecek. Şöyle buna dikkat edeceğiz çocuklar demek ki. Hadi bakalım bir örnekte siz yapın. Size soru verelim. 6 artı nokta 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 eşittir 16 olsun. Bir de 5 artı 3 artı nokta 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 eşittir 14 olsun. Evet, bunları da siz bulun. Bir de alt alta verelim. 7 ile hangi sayıyı toplarsak 20 yapar. Peki hangi sayıyla 13'ü toplarsak 17 yapar? 3 ile hangi sayıyı toplarsak 15 yapar? Ve 6 ile hangi sayıyı toplarsak 18 yapar? Evet, bunları da siz defterinize yapın çocuklar. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.